Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İsrail ile Türkiye'nin Suriye'de çatışabileceği iddiası bugünlerde popüler bir konu haline geldi. İkili ticaret ve ilişkiler rayında giderken liderler düzeyinde sözlü atışmalar hep ola geliyor. Söze bakarsanız Erdoğan'dan daha sert Netanyahu'ya vuran yok, adeta ümmetin lideri. İcraata bakarsanız Erdoğan'dan daha iyi İsrail'e hizmet eden yok, adeta Siyonist lobinin neferi. Ödülünü de almıştı. Sözlü atışmalar iki tarafta da siyaseten kullanışlı. Peki bu hiç sorun olmadığı anlamına gelir mi? Gelmiyor. Türk-İsrail gerilimine dair iki zıt çıkarım yapılıyor. Bunu aktarmak istiyorum önce değerlendirmeye geçmeden. Bir taraf şunu söylüyor: Erdoğan Suriye'yi İsrail'e armağan etti. Bundan sonra İsrail'in güvenliğini temin etmek için de elinden geleni yapacaktır. SDG ile HTŞ arasındaki anlaşmaya destek vermesinin nedeni de budur. Diğer tarafta AK Parti cenahında döndürülen iddia ise tam tersi. Onlar da diyor ki Türkiye Suriye'de üs kurduğu zaman İsrail'e haddini bildirecek. İsrail'in Palmira ve Humus'taki üsleri bombalamasının nedeni buralarda Türkiye'nin üslenecek olmasıdır. İsrail rahatsız. İsrail Suriye'de Türk üssü istemiyor ama günün sonunda Türkiye bildiğini okuyacak. Ve iki tarafında doğrularını alarak farklı bir sonuca ya da çıkarıma gidebilir miyiz? Elbette gidebiliriz. Suriye'nin çökertilmesi ve rejiminin yıkılmasıyla İsrail en önemli düşmanından kurtuldu. Bu temel bir veri. Bu Türkiye'nin Suriye operasyonuna tepeden tırnağa dahliyle mümkün oldu. Bu bakımdan Netanyahu Erdoğan'a ne kadar teşekkür etse azdır. Ama İsrail, Suriye'nin yeniden askeri olarak toparlanmasını, silahlanmasını, hava savunma sistemlerini kurmasını ve semalarında İsrail SİHA ve jetlerini rahatsız etmesini de istemiyor. Türkiye'nin üsler kurmasını da bu çerçevede kendi açısından uygun görmüyor. Şimdi bunu biraz açalım. Yani ne demek istiyoruz? Bu neye tekabül ediyor? İsrail 8 Aralık'tan bu yana Suriye'nin bütün askeri tesislerini, üslerini, hava savunma sistemlerini, donanma gemilerini, jetlerini, karargahlarını, depolarını, ağır silahlarını, ne varsa hepsini yüzlerce kez bombaladı. Hala devam ediyor. Palmira'nın batısındaki T4 yani TİAS üssü ile Humus'un güneydoğusundaki Şairat üssü de aynı amaçla bombalandı. Buralarda henüz üslenmiş bir Türk askeri ya da yerleştirilmiş bir Türk askeri ekipmanı yok. Ama niyet var. Haliyle şu aşamada İsrail Türkiye'yi vurdu diyemeyiz. Ama bu bir uyarı atışı olarak değerlendirilebilir mi? Değerlendirilebilir. İsrail bombalayıp harabeye çevirdiği üslerin İsrail jetlerinin hareket özgürlüğünü kısıtlayacak kapasiteye yeniden ulaşmasını istemiyor. Temel mesele bu. Temel hedef bu. İsrail'in istediği Suriye böyle bir Suriye. Yani yanıt veremeyecek bir Suriye. Türkiye'ye de hani bu yola girme diyor. Mesajı bu. Bu yüzden de İsrail Güvenlik Kabinesi'ndeki tartışmalarda Türkiye, Suriye'deki yeni sorun olarak kodlanıyor. Tartışmalar bu yönde. Daha önce bu konuda hükümete sunulan bir komite raporundan söz etmiştim. ABD ise İsrail ile Türkiye'yi Suriye'de ortak hedefler doğrultusunda müttefik olmaya teşvik ediyor. Amerikan çıkarları için bölgedeki iki müttefikin uyumlu olması gerekiyor. ABD'nin Suriye'de üslerinin olduğunu düşünürsek, İsrail'i gözettiğini düşünürsek, Ankara'nın Suriye'de üslenmek için Washington'la koordinasyon ihtiyacı ortaya çıkıyor. Yani Ebu Muhammed el-Colani ile işi bağlamadan önce ABD'yi de ikna etmeleri gerekiyor. Sadece Şam'la konuşmak yeterli değil. Middle East Eye'a konuşan Türk kaynaklarına göre Türkiye T4 üssünün kontrolünü ele almak üzere çalışmalara başladı. İnşaat planları, daha doğrusu inşaat planları üzerinde duruluyor. Türkiye bu üsse Hisar tipi hava savunma sistemi yerleştirecek. Ayrıca İHA konuşlandıracak. Silahlı İHA'lardan, SİHA değil, İHA yani silahlı değil. Sonra üs yeni tesislerle genişletilecek. Amaç bu. Böyle. Düşünceler böyle. Ankara ve Şam arasındaki anlaşmaya göre Türkiye yeni hükümete hava desteği ve askeri koruma sağlayacak. Nasıl olacak? İsrail'le karşı karşıya mı gelecekler? İsrail'le çatışacaklar mı? Elbette değil. Buna elbette yani bu Amerika'yı da karşılarına almak olur. Böyle bir seçenekten gittiklerini zannetmiyorum. Middle East Eye'ın aktardığı bilgiler bunlar. Şimdi İsrail tarafına göre Suriye'deki Türk hava üssü İsrail'in operasyon özgürlüğünü baltalayabilir. Jerusalem Post'ta konuşan İsrailli bir yetkili şunu söylemiş. T4 üssünü mesaj vermek için hedef aldık. Havadaki operasyonel özgürlüğümüze yönelik herhangi bir tehdide izin vermeyeceğiz. Şimdi Bu üs ilk kez vurulmuyor. Daha önce de vurulmuştu. O zaman Türkiye'nin buralara yerleşmesi gibi bir şey de söz konusu değildi. Bununla ilgili bir not düşmek de istiyorum. Yani buradaki tartışmanın boyutları nerelere varabilir diye. Anladığımız kadarıyla Ankara, Türk askeri konuşlanmasını ABD'ye şöyle sunuyor ya da pazarlıyor. Badiye Çölü'nde özellikle Palmira ile Humus arasındaki aktif olan IŞİD'le mücadele operasyonlarını Türkiye üstlenebilir. Amerika'nın orada kalma gerekçesi malum IŞİD, öyle söylüyor. Malum, yine malum diyoruz. Trump askerlerini çekmek istiyor. Türkiye'de IŞİD'le ilgili sorumluluğu deruhte ederse, bir de İsrail'le koordinasyon halinde çalışırsa birlikte anlaşabilirler. Hatta buraya başka bir şey daha sokmaya çalışıyorlar. S-400'leri bir çözüm olarak Suriye'ye yerleştirebiliriz diyorlar. Malum ABD Türkiye'ye karşı işte yaptırımları kaldırmak için S-400'lerin elden çıkarılması şartını arıyor. Ama Trump'ın okey demek için de İsrail'e bakacağını tahmin edebiliriz. Ayrıca Rusya'nın da S-400'lerin Türkiye'den çıkarılmasına onay vermesi gerekiyor. O tarafta da bir şart var. Özetle bu hendeğin aşılmasının yolu İsrail'e verilecek güvencelerden geçiyor. Hatırlarsanız Suriye'deki Rus üsleri hiçbir zaman İsrail'e dokunmadı. İsrail'in hiçbir saldırısı Rus S-400 ya da S-300 sistemlerine takılmadı. Ruslar ABD ve İsrail'le anlaşmaları gereği İsrail'in saldırganlığı karşısında adeta kör oldular. Biraz da Türkiye-İsrail geriliminin samimiyetine dair birkaç şey söylemek istiyorum. Biraz tabii geriye gitmek lazım. İsrail 2013-16 arasında HTŞ'nin öncülü olan Nusra cephesini destekledi. Hem silah verdi, hem para verdi, hem yaralılarını tedavi etti ve bunlar sonra itiraf da edildi. Nerede yaptılar? Kuneytra Golan taraflarında yaptılar. Ben bu cepheleri ziyaret ettim. Yerelde de çok şey dinledim. Sonra kendileri de söylediler zaten. HTŞ'nin Şam'ı ele geçirmesini sağlayan saha koşulları İsrail sayesinde oluştu, olgunlaştı. Saha yumuşatıldı. Nasıl? İsrail her şeyden önce İran devrim muhafızları ve bağlı milis güçlerini Suriye'de felç etti. Suriye ordusunu desteksiz bıraktı. Esad'ı doğrudan öldürmekle de tehdit etti. Amerikan yaptırımları da beri taraftan Suriye'yi içeriden kemirip bitirdi. İşbirliğiyle, el birliğiyle Suriye'yi hallettiler. Şimdi Suriye'de kirli müdahale adını verebileceğimiz 14 yıllık bir film var ve bu filmle ilgili olarak Oscar ödülünü alacak olan aktör de bana göre Erdoğan'dır. Fakat İsrail HTŞ'ye müteşekkir olmakla birlikte müstakbel Suriye'yi kendi haline bırakmıyor. Türkiye'ye müteşekkir olmakla birlikte Türkiye'nin de istediği şekilde Suriye'de el yükseltmesini istemiyor. Erdoğan ise müstakbel Suriye'de hayaller barındırıyor. Burada işte tezat ya da çatışma diyelim, gerilim diyelim, her neyse. Bu çatışma fiili bir çatışma değil elbette. Burada gerilim kendini gösterebilir. HTŞ İsrail'le asla savaşmayacağına dair söz verdi başından itibaren. 74'te imzalanmış olan mütarekeye bağlı olduğunu da tekrarlayıp duruyor. HTŞ güçleri İsrail'in Golan Tepeleri, Kuneytra, Batı Dera ve Şam kırsalında genişleyen işgaline karşı tek mermi atmadı. Ama mesela Lübnan tarafında çatışmalara çok rahatlıkla girebiliyorlar. Bir tarafta artık kendilerini Suriye ordusu diye tanımlıyorlar. Suriye Genel Güvenlik Güçleri diye tanımlıyorlar ama işte sahilde Alevi avına çıkabiliyorlar. İsrail yine de HTŞ'ye güvenmiyor verdiği taahhütlere rağmen ya da güvenmemek işine geliyor. Tehdit ederek Suriye'yi felç ediyor ve komadan çıkmasını da izin vermiyor. Yani HTŞ İsrail açısından da son derece kullanışlı. İsrail HTŞ'yi bahane ederek, HTŞ'nin karakterini bahane ederek, geçmişte desteklediği HTŞ'yi terör örgütü olarak nitelendirerek vurma özgürlüğünü, Suriye'ye saldırma ve işgal etme özgürlüğünü korumaya çalışıyor. Biraz bu meseleye işte geniş açıdan da bakalım. Biraz daha geriye giderek bakalım. Suriye'yi çökertmek, ABD'nin Orta Doğu'ya dizayn vermek için yürüttüğü projenin en önemli parçasıydı. Bu stratejinin temel hedeflerinden biri İsrail'in düşmanlarını tasfiye etmekti. Irak, Libya, Sudan, Lübnan, Suriye ve İran bir bütün olarak dizayn operasyonunun hedefinde. Dünkü yayınımda Amerikalı General Wesley Clark'ın bir itirafına yer vermiştim. Kendisi Avrupa Kuvvetler Komutanıydı. Clark'a göre 11 Eylül saldırılarından sonra hava korsanlarının bağlantılı olduğu ülkelerle hesaplaşmak yerine Amerikan yönetimi Irak ve Suriye'den başlayarak 5 yıl içinde 7 ülkeyi ortadan kaldırmaya karar verdi. Beyaz Saray'ın emriyle Pentagon'da Irak, Suriye, Lübnan, Libya, Somali, Sudan ve İran'ın işini bitirmek üzere planlar yapıldı.
Şimdi bakarsanız bu ülkelerden geriye ne kaldı diye bunun gayet başarılı bir şekilde yürütüldüğünü görürsünüz. 1950'lerde Menderes hükümeti, özellikle 58'de Batı blokunun çıkarları için Türkiye'yi Irak, Suriye ve Lübnan'a askeri müdahalelerin eşiğine getirmişti. O siyasi kliğin 2000'lerdeki sürümü ise ABD'nin Büyük Orta Doğu'daki bütün çökertme senaryolarında taşeron olmayı kabul etti. Bir ülke birkaç model SİHA üretti diye işte bağımsız olmuyor dış politikada özellikle. Erdoğan İsrail'le, dolayısıyla ABD ile karşı karşıya gelmeyi istemez. Bunu göze alamaz. Erdoğan'ın Mavi Marmara dosyasını nasıl kapattığını biliyoruz. Yani bunu unutmamak lazım. Erdoğan, İsrail'in öldürdüğü 9 Türk vatandaşı için Türkiye'de açılan davaları 20 milyon dolar tazminat karşılığında kapattırdı. Gazze'deki soykırıma karşı çıkışlar yapıyor bir taraftan ve işte 2003'den itibaren Erdoğan, İsrail silah ve savunma sanayisinin kullandığı ürünlerin ihracatını bir türlü kesmedi. Petrol ve demir çelik başta olmak üzere İsrail her istediğini Türkiye'den satın almaya devam etti. Özellikle petrol sevkiyatını hiçbir zaman tartışmaya açmadılar. Ticareti kestik dedikten sonra da nasıl bir üçkağıtçılıkla bu işi sürdürdüklerini hep birlikte izledik. Avrupa'daki limanlara ya da Mısır limanlarına gidiyormuş gibi konşimantoları düzenleyip gemileri İsrail'e göndermeye devam ettiler. Erdoğan, İsrail'e karşı karşıya gelmemek için ticaretin kesilmemesini protesto eden kendi vatandaşlarını da hapse tıkmayı tercih etti. Erdoğan'ın İsrail hassasiyeti bana göre çift yönlü. İsrailler için çalışıyor, Filistinler için ağlıyor. İşin Filistin kısmı da söz düellosuna sebeptir tabii ki. Son olarak 29 Mart'ta böyle bir atışma yaşandı. Diyalog derken evet, yani iki ülke arasında var olan atışma artık sosyal medyada karşılıklı tweet savaşına dönüştü. Ankara'nın Lübnan ve Gazze'deki saldırıları kınayan bir açıklaması oldu. İsrail Dışişleri Erdoğan'ın kendi rakiplerini şiddetle bastırdığını belirtip Erdoğan Türkiye'sinde adalet yok, hukuk yok, özgürlük yok diye mesaj attı. Erdoğan da 30 Mart'ta bayram namazı sonrasındaki konuşmasında Siyonist İsrail'i Rabbim kahhar sıfatıyla kahrı perişan eylesin dedi.
Rabbinden kahru perişan olmasını istiyor ama kendisi İsrail'le her türlü ticareti sürdürüyor. İsrail silahlarının çeliği Türkiye'den gidiyor. Yani bu tamamen kamuoyuna yönelik olarak, kendi tabanına yönelik olarak bir gaz alma taktiği, stratejisi devam ediyor. Ve de suç bastırma aslında. İsrail'le işbirliğinin getirdiği utancı bu şekilde bastırıyor. Neyse. Bunun üzerine, Erdoğan'ın bu çıkışı üzerine İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Saar, diktatör Erdoğan antisemitik yüzünü gösterdi diyen bir tweet attı. Dışişleri de, Türk Dışişleri de İsrail'i suç bastırmak için, Gazze'de ve başka yerlerde işlediği suçları bastırmak için Türkiye'yi hedef aldığını belirten bir açıklama yaptı. İsrail Dışişleri buna da yanıt verdi. Ne dedi? Diktatörün sözlerine açıklık getirmenin bir yolu var. Erdoğan'ın antisemitik olmadığını söyleyin. Erdoğan'ın Kıbrıs'tan Suriye'ye kadar neler yaptığını herkes biliyor. Kendi halkına ve Pikaçu'ya neler yaptığını herkes görüyor. Bu arada Pikaçu işte İmamoğlu gösterilerinden beri bir simge olarak diplomatik taarruz diline de girmiş gözüküyor. Gideon Saar onun döneminde İsrail'in Türkiye ile ilgili yerleşik hassasiyetleri terk edildi. Yani çok açık bir şekilde önceden bu kadar net açıklıkta işte düelloya İsrail Dışişleri Bakanları girmezdi. Ankara'yı köşeye sıkıştırmak için SDG'ye destek verilmesi gerektiğini de sıklıkla söylüyor. Eskiden İsrail Kürtler konusundaki ajandasını gizli tutardı, açık vermezdi fazla. Bu atışmaların siyasi ve diplomatik bir değeri var mı diye de sorabiliriz. Yani bu kadar ağır suçlamalar en ufak bir yaptırıma dönüşüyor mu? Hayır, dönüşmüyor. İki taraf için de söylüyorum bunu. Yani her iki tarafta bu kadar ağır suçlamaların arkasında siyasi, diplomatik ya da ekonomik herhangi bir önlem almıyor. Yani yaptırıma hiçbir şey dönüşmüyor demek istediğim o. Erdoğan kendi tabanını tatmin ediyor, coşku veriyor. Netanyahu da dinci faşist kabinesini rahatlatıyor. Bir taraftan da ticaret devam ediyor. Suriye'de de muhtemelen Amerika arada olduğu için bir şekilde bir yolunu bulacaklar. Nasıl bir yol bulacaklar bekleyip göreceğiz. Bugünlük bu kadar. İzleyen, yorum yazan, abone olan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.